Selamun aleyküm. Ben Serkan. Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi size bir markadan bahsedeceğim. Üzerindeki bulunan özellikler gerçekten beni çok şaşırttı. Sizleri de şaşırtacağını düşünüyorum. Şimdi Kioti traktörün yanındayız. Bu modelin genel özelliklerinden bahsedeceğim ama bu traktörlerin, Kioti markaların üzerinde gelen standart özellikler arkadaşlar gerçekten şaşırtıyor. Ne var diye sorarsanız hemen kısaca bir bahsedeyim. Öncelikle koltuk ısıtma var. Arkasında cam buğu çözücüsü var. Daha sonra içerisinde kablosuz telefon şarj edicisi var. Şimdi kağıtlarda bütün standart üzerinde gelen özellikleri yazmışlar. Ben size biraz sonra bütün detaylardan bahsedeceğim. Şimdi kamerayı çevireyim. Detaylara yakından bir göz atalım. Daha önce ben Kioti traktörün videolarını çektim ama yine de bahsedeyim. Motor, şanzıman, diferansiyel tamamen üretimleri kendilerine ait. Şimdi yanında HX 1201 modeli var. Bu traktör 125 beygir gücünde, 32 ileri 32 geri şanzımana sahip. 3 kademeli kuyruk mili devri var. Traktörün arka hidrolik kaldırma kapasitesi 4410 kilogram. Şimdi traktörün kendi toplam boş ağırlığı, şu öndeki ve janttaki ek ağırlıklar olmadan ama ağırlığın içinde kabin dahil 4428 kilogram, 180 litre yakıt kapasitesi var. AdBlue 20 litre arkadaşlar. Bir de tork olarak toplam üretebildiği tork 480-500 Nm tork diye biliyorum. Şimdi arkadaşlar ben sizlere kağıt üzerinde standart özellikleri neler kısaca ondan bahsedeceğim. Daha sonra da yakından detayına bakacağız. Kabinin içerisine geçeceğiz. Bakın burada bütün standart özellikleri yazmışlar. Otomatik 4 çeker, otomatik PTO, PTO hız sabitleme, hız göstergesi, refakatçi lamba kontrolü, harici hidrolik silindir, ön çamurluk, teleskopik çift dizayn aynası, klima ısıtıcısı, yani klima bile standart olarak geliyor. Daha sonra arka cam sileceği, biliyorsunuz başka markalarda bile arka cam sileceği bile opsiyonel olarak sunuluyor. Hava süspansiyonlu ve ısıtmalı koltuk. Biraz önce söyledim onu, ısıtmalı koltuğu var dedim. Harici 3 noktalı kaldırma kontrolü düğme. Devam edelim. Yol kuyruk mili, 7 pimli soket, teleskopik ve eğimli ayarlanabilen direksiyon kontrolü. Koltuk da zaten standart olarak ileri geri ayarlanabiliyor. Şimdi bu anlattığım, şurada kağıttaki okuduğum bütün özellikler standart olarak geliyor. O yüzden ben size kağıdı açtım, tek tek okuyorum. Yolcu koltuğu yani asistan koltuğu, geri vites alarmı. Şimdi bu saydığım bütün özellikler traktörde standart olarak geliyor.
Özellikle büyük modellerde. Şimdi yakından detaylarına bir bakalım. Tasarım olarak traktörün tasarımı gerçekten güzel. Yani tasarımda ben beğendim arkadaşlar. Ön tarafından bir başlayalım. Şimdi 50 kilogram, tek adet 50 kilogramdan 2, 4, 6, 8, 10 tane ön ağırlığı var. Üzerindeki lastikler de kaliteli bir lastik arkadaşlar. BKT'nin bakalım kaç? 380 70 42 ön lastik ebatı. Şimdi kağıtta biraz önce okudum ya arkadaşlar, ön çamurluk standart olarak geliyor diye. Bu bile opsiyonel değil, yani standart olarak gelen bir özellik. Ama farklı markalarda bu ön çamurluk bile opsiyonel olarak sunuluyor. Dediğim gibi bu traktör bizi şaşırtıyor. Bütün özellikleri üzerine koymuş. Şimdi arkaya bakalım. Yine arka taraftaki BKT marka 520 70 34 arka lastik ebatı. Arka tarafında bir detayına bakalım. Daha sonra içerisine geçeceğiz. Çamurluklarda yan çeki kollarını indirip kaldırdığımız düğme var. Aynı şekilde PTO'yu açıp kapadığımız düğme, sadece bu iki düğme var. İki çamurlukta da var. Sol ve sağ tarafında. Şimdi yukarıda iki adet kabin aydınlatması var. Biraz aydınlatma anlamında eksik kalmış arkadaşlar. Burada bir 3 tane solda 3 tane sağda olsa arka aydınlatma daha iyi olurdu. Şu an gördüğüm tek eleştirebileceğim nokta o. Onun haricinde stop lambaları bu şekilde. Şimdi arkaya geldiğimiz zaman 6 adet hidrolik valve çıkışı var. Yardımcı ek pistonları mevcut. Bu da standart olarak gelen bir özellik. Kolun ayar yeri farklı bunun arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şurada değil de burada tasarlanmış. Yan çeki kolların şu gergi kolları ayar yeri nokta ayarlanır şekilde. Bunlar pratik bir kullanım sağlıyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Asansör çeki yok. Sadece normal çeki var. Kuyruk mili burada. Bir de kuyruk mili muhafazası var. Standart yine gelen pistonlu hidrolik orta kol. Şimdi arkanın detayı da bu şekilde. Artık içerisine geçebiliriz. Kabinin içerisinin tasarımı da çok güzel. Yakıt deposu burada hemen basamağın altında. Bir de kapının açılımı çok güzel arkadaşlar. Bakın hemen açılıp hızlı bir şekilde kapanabiliyor. Diyelim devam edelim. Yine ön taraftan baktığımızda kabinin şimdi öndeki olan aydınlatma grubunun arka tarafında da olmasını isterdim. Mesela burada var arkadaşlar. Bakın iki tane sağda, bir tane yanında, üç tane. Sağ tarafta üç tane, solda. Şu alttaki sinyal, o da küçük bir aydınlatma. Bunu arkaya da uygulasalardı daha iyi olurdu. Onun haricinde de şu havalandırma ızgara paneli de çok güzel arkadaşlar. Yani tasarımda bir bütünlük halinde. Farlar böyle çekik göz tasarımında. Şimdi bunlar ilerleyen yıllarda tasarım değişebilir, özellikler de değişebilir. Hemen şurada bir tane taşıma çantası var. 3 adet basamakla çıkıyoruz. Kabinde yine tutamaç mevcut içerisine geçmek için. Şimdi içerisine geldiğimiz zaman Bej rengi diyebileceğimiz krem rengi bir tasarım var arkadaşlar. Bu kir götürür. Yani kir götürebilecek bir renk. Toz, toprak. Şu kapıyı kapatayım. Anlatayım. Söylemeyi unutmuş olabilirim. 32 ileri 32 geri şanzımana sahip arkadaşlar. Bunu da buçuk vitesleri sayesinde sağlıyor. Şimdi bu kolçak kalkıyor arkadaşlar. İlk önce vitesten başlamak istedim. Kolçak kalkıyor. Burada ana vites kademesi var. 4 ana vites kademesi var. Şu mavi olan düğmeler buçuğu arttırıp düşürdüğümüz vites. Turuncu olan da el debriyajı. Buna basıp direkt vitesi atabiliyoruz. Debriyaja basmamıza gerek yok. Daha sonra ön tarafına doğru bakmaya devam ettiğimizde arkadaşlar göstergeleri bu şekilde. Güzel bir gösterge var. İşte devir göstergesi, hız göstergesi. Daha sonra ortada dijital bir gösterge var. Hem analog hem dijital iki tane gösterge tipi mevcut. Direksiyon ileri geri hareket edebiliyor dedik. Şu şekilde ayağımızla mandala basıp kendimize doğru asıldığımızda yani neredeyse dizime değecek kadar geldi. Bu güzel olmuş arkadaşlar. Onun haricinde Power Shuttle var. Hemen direksiyonun sol tarafında. Bunun da şu tutamacı güzel olmuş arkadaşlar. Bakın şurada kavisli bir şekilde tasarlanmış. Hemen buradan tutup tek parmağınızla ileri geri yapabilecek şekilde. Biraz önce kağıtta söylemiştik, geri vitese taktığımızda uyarı ikaz sesi var diye. Bu da standart olarak gelen bir özelliklerden. Şimdi farklı farklı detayları göstermeye devam edeceğim. Koltuğumuzda ısıtma var dedik. Hemen onun yanında mini buzdolabımız var. Bakın şurada. Bunun üzerinde de telefonu şarj ettiğimiz, kablosuz şarj ettiğimiz bir yer. Bütün bu saydığım detaylar standart olarak gelen bir özellik. Buzdolabımızı bir kaldıralım. Tek elle açmakta zorlandım. Arkadaşlar bakın mini buzdolabı. Yazın sıcak havalarda buz gibi su içmek için ya da bir şeyleri saklamak için güzel bir özellik. Daha sonra burada raf var. Adeta traktörün içerisinde bir ev konforu var arkadaşlar. Aynı şekilde hostes koltuğu da standart olarak gelen bir özellik. Burada yine elektrik çıkış yeri var. Bol saklama gözleri var arkadaşlar traktörde. Şimdi koltuk da aynı zamanda sola ve sağa hareket edebiliyor. Bakın şu şekilde dönebiliyor. Bu açıda dönebiliyor. Şimdi shuttle'ın altında bir koruyucu yer var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Ayağa kalktığımızda yanlışlıkla shuttle'a dokunup da traktörün ileri ya da geri hareket etmemesini önlemek amaçlı düşünülmüş bir detay. Bu da güzel. Şimdi ergonomisi çok güzel arkadaşlar. Kabin gayet ferah. Bir de 5 tane direk tasarımı var. Yani bakın baktığınız zaman güzel bir görüş açısı var. Kapılar komple açılır bir şekilde. Sadece sol tarafında bir adet küçük kelebek cam var. Sağ tarafında yok. Komple açılır. O yüzden kabinin içerisi ferah. Üzerinde yine bir küçük bir sunroof var. O da yeterli, ideal.
Şimdi bakın daha saymayı bitiremedim arkadaşlar. Dörtlü flaşörümüz burada. Kontağın yeri yine burada. Bu traktör arkadaşlar, şunu görünce aklıma geldi. Euro 5 motorlu, Euro 6 tabanlı, yani Euro 6 standartlarını neredeyse karşılayabilecek bir detayda. Bahsetmeye devam edelim. Burada katalizör temizleyicisini açıp kapadığımız buton. Şimdi bu joystick ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu joystick şuradaki düğmelerden yine buçuk viteslerini kullanabiliyoruz. Şurada kornası var. Onun altında daha sonra şu şekilde kullandığımız zaman önünde bir kepçe takılı olursa arkadaşlar bu kepçeyi bu joystick sayesinde yönlendirebiliyoruz. Şu şekilde sola, sağa, ileri, geri şeklinde. Bu o. Daha sonra ana vitesimiz burada. Vites kademelerimiz burada. Kuyruk milini açıp kapadığımız buton. Bunlar hidrolik valfleri kullandığımız yerler. Bunlar yine kabin aydınlatması, cam sileceği gibi gibi kısaltma, işte tepe lamba düğmesi onlar arkadaşlar. O grubun olduğu yer. Bunun da yeri güzel olmuş. Kabin tasarımı gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani şöyle bakıldığı zaman çok ferah, güzel bir kabin tasarımı olmuş. Sıkışık değil. Daha sonra burada kuyruk mili devir seçeneğini ayarlayabildiğimiz yer var. 3 devirli kuyruk mili devri var demiştik. 540, 540 ekonomi ve 1000 devir. Onun seçeneklerini buradan yapıyoruz. Daha sonra şu kolçağı indiriyorum arkadaşlar. Burada hemen şöyle baktığımız zaman yine şu artı eksi buçuk viteslerini kademeyi artırıp düşürdüğümüz yer var. El gazı şurada çok yumuşak güzel bir kullanım alanına sahip. Şunlar yine liftomatik, yani pulluğu indirip kaldırdığımız düğme arkadaşlar. Burası da pozisyon çeki kolu. Yani pozisyon kollarının kademesini ve geriye alıp şu şekilde kilitleyebiliyoruz. Kilit özelliği de var. Arkadaşlar bu bakın her şey öncelikli olan kontroller elimizin altında. Bakın 5 parmağımızın altında, şu el dayama kısmının altında. Gerçekten çok güzel detaylar var. Yine devam edelim anlatmaya. Arkayı gösteren bir adet kabin içi aynamız var. Daha sonra teybimiz burada. Klima kontrol butonları, işte sıcak soğuk kademesi, aşağı yukarı işte dizlerimize verdiğimiz, bunu ayarladığımız yer var. Çok güzel. Ondan sonra havalandırma butonları saymakla bitmiyor. Şurada yine kabin lambası var. Açıp kapayalım. Evet, genel özellikler bu şekilde arkadaşlar. Yani ben anlatırken bitiremedim. El freni, bu da diferansiyel park kilidi. Diferansiyelden kilitleyerek frenleme yapıyor. Arka cam bu şekilde. Şöyle ekipmanı rahat bir görebileceğimiz şekilde. Hatta açalım şuradan bir bakalım. Gayet güzel bir şekilde görünüyor arka taraf arkadaşlar. Evet, cam ısıtmalı dedik. Kapatalım.
Koltuğun üzerinde Kioti'nin amblemi var. Evet arkadaşlar, Kioti traktörün özelliklerini ben saymakla bitiremedim. Bütün detayları sizlere göstermeye çalıştım dilim döndüğünce. Bugünlük hazırladığım video bu şekildeydi. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.